Sabah sabah ben yine erken uyandım kardeşim. Saat 7.30 gibi kalktım. Uykumu erken almışım. Sağlıklı bir beden ve ruh sahibiyim. İçim içime sığmıyor. Sabahtan işe güce başlamışım. Hava İzmir'de sıcak. Camı açtım. Üstümde hiçbir şey yok. Altımda ise şort var. Günaydın herkese. Mutlu bir gün dilerim. Günün ismini hatırlamıyorum. Artık günün ismini de siz koyarsınız.